Ha ha.
Oluşan zengin menü sabahları uyanmakta
Bir baksana ona.
Tam, tam onun bir statüsünü öğreneyim.
zorluk çeken bakanın keyfini yerine getirdi.
Ona bir bak.
Kameraların kayıtta olabileceğini akıl edemeyen bakan hem yedi hem de bürokratlarıyla sohbet etti. İşte Türk ekonomisinin geleceğini özelleştirmelere emanet eden A K P hükümetinin foyası da Unakıtan'ın Özelleştirme İdaresi Başkanı Metin Kilci ile sohbeti sırasında çıktı. Bu yılın özelleştirme takvimini çıkartan Maliye Bakanı iki bin dokuz için yüzünü tersanelere döndü.
Bir tane cami adı tersanesi var. O bizde mi Metin?
O bizde Sayın Bakanım da belediye devre e, yaptık diye hatırlıyorum tabii şeyleri. Haliç'teki cemaatini diyorsunuz değil mi siz? Haliç'te.
Ha ha. Bir baksana ona.
Tam, tam onun bir statüsünü öğreneyim efendim.
Ona bir bak.
Bu sırada özel kalemi bakanın yanına gelerek son günlerde tartışmalı projeleriyle gündeme gelen YÖK Başkanı Yusuf Ziya Özcan'ın randevu talebini iletti. Bakan talebe olumlu yanıt verirken müsteşarı da Özcan'a övgüler yağdırdı.
Değil mi?
Havası değişmiş, yeni YÖK Başkanı gayet sıcak sözler söylüyor.
Tabii Evet. İsterse söylemesin.
Bu ortamdan faydalanarak şu üniversite reformu da yaparsak hükümet olarak Sayın Bakan çok ciddi bir şey olur, başarı olur inşallah.